Babacığım beni niye onlara veriyorsun? Yoksa artık beni sevmiyor musun? Söz veriyorum bir daha yaramazlık yapmayacağım. Seni üzmeyeceğim söz. Lütfen beni bırakma baba. Ağlama. Hani erkek adam ağlamazdı? Baran amca kızdı diye mi ağlıyorsun? O yüzden mi istemiyorsun beni?
Öyle bir şey yok oğlum. Senin gerçek annenle baban onlar. Anladın mı?
Onlara güveneceksin. Onları seveceksin. Bundan sonra ben yokum. Onlar var.
Baba! Babam yalan söylüyor değil mi lan?
Hayır. Yalan söylemiyor. Senin annenle baban biziz. Sen de bizim oğlumuzsun.
Değilim değilim işte, hiçbirinizi sevmiyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Merhem kısa sürede iyileştirir yarayı.
Ben zaten çoktan iyileştim. Senden bir cevap beklerken ömrümden ömür gitti. Ama şimdi dünyanın en mutlu adamıyım. Teşekkür ederim.
Mehmet, oğlum, kahvaltı hazır.
Hadi gel. Kahvaltı yapalım beraber.
Olur.
Ya Miran bizi kabul etmez?
Kabul edecek.
Ben hiç emin olamıyorum Baran. Biraz daha beklemeliydik belki de. Hepsi benim suçum.
Hayır.
Seni de ben acele ettirdim. Tarık konuşunca öyle heyecanla.
Senin hiçbir suçun yok. Sen evladına kavuşmak istedin sadece. Senin yerinde hangi anne olsa bu şekilde davranırdı Dilan. Suçlama kendini.
Korkuyorum Baran. Oğlumuzu bulmuşken sonsuza kadar kaybetmekten çok korkuyorum.
Korkma sakın. Korkmak yok. Korkmayacağız. Öyle bir şey olmayacak. Miran daha çok küçük. Kafası karıştı sadece. Yoksa bizim inatçı oğlumuz bizden vazgeçer mi hiç?
Vazgeçmez değil mi?
Asla. Asla.
Biz de ondan asla vazgeçmeyiz.
Vazgeçmeyiz.
Ben bir pedagogla görüşeyim tekrar. Bakalım ne diyecek bu duruma. Belki bir yol bulur.
İyi olur. Bu süreçte ve devamında ona danışarak hareket etmekte fayda var.
Her şey yoluna girecek. Söz veriyorum.